Geçici oturum izniyle Hollanda'ya giden Hüseyin Hatipoğlu, Nisan iki bin yirmi ikide geçirdiği trafik kazası sonrası komaya girdi. beş buçuk ay boyunca tedavi gören Hatipoğlu'nun tedavisinden umudu kestiklerini ailesine ileten doktorlar ötenazi uygulamak istediklerini iletti. Hatipoğlu'nun ötenazi yöntemiyle hayatının sonlandırılmasının doğru olmadığını düşünen ailesinin imdadına ise Türkiye yetişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Sağlık Bakanlığı'nın girişimleri sonrasında ambulans uçakla ilk başta İstanbul'a, daha sonra ise memleketi Kahramanmaraş'a getirilen Hatipoğlu, Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde palyatif bakıma alınarak tedavisi başlatıldı. Hatipoğlu'nun ailesi Türkiye'de tedaviye başlanmasına çok sevindi. Hastanın ablası Sena Hatipoğlu şu şekilde konuştu.
Nisan ayında kaza geçirmişti kardeşim. Ee, Hollanda'da tedavisi devam ediyordu. Beş buçuk aydır oradaydı. Daha sonrasında tedavisiyle alakalı umudu kestiklerini ve ötenazi uygulamak istediklerini söylediler. Bize de bu ötenazi uygulaması bir hayatı sonlandırmanın doğru olduğunu düşünmediğimiz için e, Türkiye'den e, yardım talebinde bulunduk. E, başta Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanlığımız ve milletvekillerimiz olmak üzere bize her konuda destek verdiler.
Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürlüğü Kamu Hastaneleri Başkanı Uzman Doktor Sedat Köroğlu, hastanın son durumu hakkında şu bilgileri verdi.
Şu an genel durumu orta diyebiliriz. Destek tedavisini veriyoruz. Yani bu aşamada destek tedavisi verip hastayı ve aileyi, yakınlarını biraz eğitip belli bir seviyeye getirmeyi hedefliyoruz. Uzun süreli bir takip, çok kısa sürmeyecek ama umutsuz değiliz. Sürekli uzman hekimlerimiz takip ediyor. İnşallah daha iyi haberler vereceğiz hastamızla ilgili.
Hüseyin Hatipoğlu'nun Hollanda'dan Türkiye'ye getirilmesinde önemli çalışmalar yapan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Habibe Öçal, durumun kendisine ulaşmasından itibaren Sağlık Bakanlığı ile yakından çalıştığını ifade ederek şu şekilde konuştu.
Hüseyin Hatipoğlu kardeşimizi Kahramanmaraş'ımıza getirdik. E, şu an e, Sağlık Bakanlığımız e, yaklaşık yedi tane e, tam donanımlı e, ambulans helikopter ve yine üç tane de e, tam donanımlı e, ambulans uçağımızla e, hastalarımıza hizmet vermekte. Bunların bir kısmını yurt dışından getiriyor, bir kısmını ise ülkenin coğrafi anlamda e, sıkıntılı olan bölgelerde ve yakın alanlarda e, hastalarımıza getirerek tedavilerini üstleniyoruz. Biz gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'ya çok teşekkür ediyoruz. Ee, ciddi anlamda duyarlılık gösteriyorlar. Hiçbir vatandaşımızın mağdur olmaması, hele hele sağlık gibi en temel haklardan en iyi şekilde faydalanması noktasında ellerini getir, ellerinden geleni yapıyorlar. Ne demek görevimiz bizim e, her vatandaşımız, her insanımız bizim için kutsal.